Arkadaşlar merhabalar. Bugünkü dersimizde fonksiyonlarda uygulamalar konusunun ikinci kısmı olan ikinci dereceden bir değişkenli fonksiyon grafiklerinin çiziminden bahsedeceğiz. Yani parabol anlatacağım arkadaşlar. A, B, C elemanıdır reel sayı ve A sıfırdan farklı olmak üzere fonksiyonumuz R'den R'ye tanımlı olsun. Fx eşittir ax kare artı bx artı c biçimdeki fonksiyonlara ikinci dereceden bir bilinmeyenli fonksiyonlar denir. Çünkü arkadaşlar A sıfırdan farklı olduğu için burada herhangi bir sayı x karenin başında yer alıyor. Yani katsayısı ve buradaki x'in en büyük derecesi 2 olduğundan dolayı, bakın burada da x var ama bunun derecesi 1. En büyüğü 2 olduğundan dolayı buna ikinci dereceden bir bilinmeyenli fonksiyonlar dedik. Ve bu fonksiyonların grafik gösterimine de parabol diyeceğiz arkadaşlar. Bir parabolün artan olduğu aralıktan azalan olduğu aralığa geçtiği noktaya veya azalan olduğu aralıktan artan olduğu aralığa geçtiği noktaya tepe noktası diyoruz. Şöyle gösterelim. Bakın burada bir kolunda arkadaşlar artış var. Bu tepe noktasına kadar geliyor. Bu tepe noktasından sonra bir azalma var. İşte bu tepe noktası aslında parabolün en büyük değerinin aldığı noktadır. Devam ediyorum. Bakın burada azalan olduğu kısım var. Bu kısım tepe noktasından sonra artışa geçiyor. İşte buradaki tepe noktasına da tepe noktası diyoruz daha doğrusu. Azalan olduğu noktadan artan olduğu noktaya geçeceğim. Devam ediyorum. Fx eşittir ax kare ve eksi ax kare fonksiyonunun grafiklerini inceleyeceğiz. Şimdi burada bakmamız gereken öncelikle a, x karenin katsayısı olan a'yı sıfırdan büyük ise kollarının yukarı doğru olduğunu, sıfırdan küçük ise parabolün kollarının aşağı doğru olduğunu bize söyler. İlk önce ona bakacağız. Onun dışında önemli bir bilgi, a mutlak değer içerisinde ifadesi ne kadar çok büyürse parabolün kolları y eksenine o kadar yaklaşıyor. Küçülürse de y ekseninden uzaklaşıyor arkadaşlar. X eşittir 0 doğrusu da y ekseni, yani parabolün simetri eksenidir. Bunları birazdan anlatacağım. Devam ediyorum. Mesela şöyle bir sorumuz var. 3x kare 7x kare fonksiyonlarının grafiklerini çizin. Mesela 3x karenin grafiğine başlayalım. Nasıl yapacağız? Öncelikle değer verelim arkadaşlar. Mesela x'e 0 verirsem fx tabii ki y olacak değil mi? Y eşittir 3 çarpı 0'ın karesinden 0 olmuş olacak. Yani 3x kare 0'a 0 noktasından geçecek. 1 verelim. Y eşittir 3 çarpı 1'in karesinden 3 oldu. Yani 1'e 3 noktasından geçecek. Bir de eksi bir değer, eksi 1 verelim. Eksi 1 koyduğum zaman da y'ye 3 çarpı x'e daha doğrusu eksi 1'in karesi artı 1, 3 ile çarptım 3. Yani hangi noktalardan geçiyor? 0'a 0 noktasından, 1'e 3 noktasından, eksi 1'e 3 noktasından geçen 3 tane noktadan geçen bir fonksiyonumuz var. Hemen bu noktaları buluyorum. Bakın 0'a 0 noktası şu. 1'e 3 noktası da Şöyle. Eksi 1'e 3 noktası da şöyle. İşte bunlardan geçen, bakıyorum ikinci dereceden olduğu için bu bir paraboldür. Hemen diyorum ki parabolüm şuradaki en bulduğum değer en uçtaki değer tepe noktası olacak şekilde yukarı doğru kollar. Neden? Çünkü bakıyorum A'ya, A 3. Yani sıfırdan büyük olduğu için kollarım yukarıya doğru oldu. Bu 3x karenin fx'in grafiği olmuş oldu. Hemen 7x kareye de bakalım. Sonra bunları karşılaştıralım. X'e 0 diyorum. Gx arkadaşlar, ona da bir y ile gösterelim şimdilik. 0. 7 çarpı 0'ın karesinden 0 olacak. X 1 diyorum arkadaşlar. Y eşittir 7 çarpı 1'in karesinden 7 olmuş olacak. X eksi 1 olsun. Y buradan 7 çarpı eksi 1'in karesinden de yine artı 7 oldu. Hangi noktalardan? 0'a 0'dan geçti. 1'e 7'den geçti. Eksi 1'e 7'den geçti. 3 tane nokta buldum. Hemen bu 3 tane noktayı yine buluyorum sistemde. 0'a 0, 1'e 7 noktam şurası. Eksi 1'e 7 noktam şurası. Şimdi bakıyorum en küçüğü yine 0 olduğu için ne yapıyorum? Biraz daha şöyle aslında şöyle çiziyorum arkadaşlar. Şimdi baktığım zaman gençler, bakın aslında ben bunları birazcık geniş yazdım ama şöyle yazılı daha uzun olabilirdi. Şu 7 mesela 3 buradaysa 7 biraz daha yukarıdadır. Yani birazcık daha y eksenine yaklaşık olarak görebiliyoruz. Buradaki gx fonksiyonumuzda baktığım zaman 7 a oluyor. A sıfırdan büyük olduğu için yine kollar yukarı olmuş oldu. Yani baktığım zaman y ekseni şu kısım ise 7 arkadaşlar a olduğu için birazcık daha y eksenine yaklaşmış olacak. Yani bu ikisini karşılaştırdığım zaman aslında şunu göreceğim. F fonksiyonum şuydu. Fx fonksiyonum. Gx fonksiyonum da şu. O zaman gx fonksiyonumun a'sı 7 olduğu için 7 3'ten büyük olduğu için aslında gx biraz daha y eksenine yaklaşık olarak şöyle çizilecek. Diğer taraftan 3x kare ise biraz daha geniş olarak şu şekilde gösterilecek. Yani bu 3x karenin grafiği, diğeri ise 7x karenin grafiği. Bakın a büyüdükçe kollar y eksenine daha da yaklaşmış oldu. Devam ediyorum. Şimdi eksili olanlar için bakalım. Mesela yine aynı şekilde x'e değer veriyorum. X 0 olsun. Y buradan eksi 2'nin eksi 2 çarpı 0'ın karesinden 0 oldu. 1 veriyorum. 1 verdiğim zaman eksi 2 1'in karesinden eksi 2. Eksi 1 verelim şimdi de. Y eşittir eksi 2. Eksi 1'in karesi zaten pozitif. Eksi 2 ile çarptık. Eksi 2 oldu. Yani 0'a 0 noktasından 1'e eksi 2 noktasından eksi 1'e eksi 2 noktasından geçmiş oldu. Bunları şimdi yine bulalım bakalım. 0'a 0 noktası şu kısım. 1'e eksi 2 noktası Şöyle burada birleşecek. Eksi 1'e eksi 2 noktası da şurada birleşecek. Şimdi çizdiğim zaman grafik arkadaşlar bu sefer aşağı doğru, neden? Çünkü a'sı eksi. A'sı negatif olduğu için kollarım aşağı doğru çizilmiş oldu. Hemen şundan da bir bakalım, bahsedelim. Y eşittir 0 koyduğum zaman buraya arkadaşlar 0 çıktı. 1 koyduğum zaman ne oldu? 1 koyduğum zaman eksi 4 çıktı. Eksi 1 koyduğum zaman ne oluyor eksi? Eksi 1 koydum artı 1 oldu. Eksi 4 ile çarptım. Yine eksi 4 oldu. Yani yine noktamız 0'a 0, 1'e eksi 4 ve eksi 1'e eksi 4 mü olmuş oldu? Hemen bunları arkadaşlar sistemde tekrar buluyorum. 0'a 0, 1'e eksi 4. Bakın 2'yi burada birazcık daha altta çizeyim görmeniz açısından. Eksi 4 burada olsun. Şöyle şu nokta olsun. Eksi 1 de eksi 4'e gidecek. Yine o da burada nokta olsun. Bakıyorum 0'a 0'dan aşağı doğru şöyle. Neden aşağı doğru? Yine bakıyorum A 0'dan küçük olduğu için aşağı doğru olacaktır. Bakın arkadaşlar bu kollar biraz daha genişken A büyüdükçe kollar y eksenine daha da yaklaşmış oldu. Yani bunu da şöyle karşılaştırırsak şöyle daha geniş olan arkadaşlar, şu daha geniş olan eksi 2x kare iken birazcık daha yakın olmuş olan, yani şu ne olacak? Eksi 4x kare olmuş olacak. Yani A birazcık daha büyüdüğü zaman birazcık daha y eksenine yaklaşmış oluyor. Şöyle birazcık daha düzeltiyorum. Bu şekilde bir parabol olmuş oldu. Geçiyorum arkadaşlar. İkinci kısım. İkinci sayfa. Devam ettik. Ax kare artı bx artı c fonksiyonu grafiğine bakıyorum. F R'den R'ye gidiyor arkadaşlar. Ax kare artı bx artı c fonksiyonu grafiğini çizebilmek için hangi sırayı takip edeceğim? Yani böyle sürekli nokta mı bulacağım acaba diye düşünmüyorsunuz. Sadece şu kuralları bilmeniz yeterli. Şimdi bakıyorum kurallarıma arkadaşlar, ne var? Öncelikle neye bakıyorum? A sıfırdan büyük mü? A sıfırdan küçük mü? Eğer A sıfırdan büyükse kollar yukarı olacak. Kollar şu şekilde yukarı. Küçükse kollar aşağı. Bu birinci madde. 2. Parabolün tepe noktasını buluyorum. Tepe noktasını arkadaşlar apsisine R, ordinatına K diyoruz. Buradaki RK'yı bulmak için de şunu yapacağız. R arkadaşlar buradaki ax kare artı bx artı c ifadesinde R'yi eksi b bölü 2a formülüyle buluyorum. Buradaki K'yı bulmak için de, yani ordinatı bulmak için de fonksiyonda bulduğumuz R'yi getirip yerine koyuyorum. X yerine koyuyorum. Burada çıkan değer benim K değerimdir. Yani fonksiyonda bulduğumuz bu R'yi yerine koyduğumuz zaman K'yı elde ediyoruz. Ya da K'nın diğer bir formülü 4AC eksi B kare bölü 4A ifadesinden de bulabilirsiniz. Ama bence formülü ezberlemeyin. Direkt yerine koysanız zaten çıkacak. Üçüncü maddeye geldiğim zaman eksenleri kestiği noktaları buluyorsunuz. Yani x'e 0 veriyorsunuz, y'yi buluyorsunuz. Y'ye 0 verip x'i buluyorsunuz. Şimdi y'ye 0 verdiğimiz zaman ax kare artı bx artı c eşittir 0 olacak. Bu durumda arkadaşlar şuradaki ifadeyi aslında delta bulduğunuz zaman delta neydi? Delta B kare eksi 4ac idi. Buna bakıyorum. B kare eksi 4ac formülünden eğer sıfırdan büyük çıkıyorsa parabol x eksenini farklı iki noktada kesecek. Eğer eşit çıkıyorsa parabol x ekseni teğettir. Küçük sıfır çıkıyorsa x eksenini kesmeyecektir. Yani şöyle olabilir mi? X ekseni farklı iki noktada kesiyor demek şu demek. Ya şöyle ya şöyle olabilir. İki noktadan kesecek, tamam. X ekseni teğet diyorsa da arkadaşlar burada x ekseni zaten var. Şuna teğet olacak şekilde geçecekmiş. X eksenini kesmiyor diyorsa da zaten bu x ekseni olursa x eksenini kesmeyecek bu şekilde. Şu şekilde olmuş olacak. Devam ediyorum. Burada bir sorumuz var. Parabolün grafiğini çiziniz diyor. Hemen bu formülleri, maddeleri kullanarak bulalım. 1. Ne yapıyormuşuz? 1. Öncelikle A sıfırdan büyük mü küçük mü ona bakıyorum. Buradaki önce A, B, C'yi belirleyelim. A, x kare eksi B, x artı C formülü vardı. X karenin katsayısı A'ydı. Bakıyorum burada bir şey yok. Bir şey yoksa 1 demektir. A 1'dir. B'ye bakıyorum, x'in katsayısıydı. Şurası artı bu arada. X'in katsayısıydı. Baktım B eksi 3. Demek ki B eksi 3 bulundu. C'ye baktığım zaman da arkadaşlar C buradaki sabit sayı yani 2. Şimdi birinci adımda ne yapıyormuşum? A'ya bakıyorum. A 1. Sıfırdan büyük mü? Büyük. Kollar yukarı. Kollar yukarı diyorum. 2. Neye bakıyoruz? Tepe noktasına. Tepe noktası RK olarak adlandırılıyor ve buradaki R'yi eksi B bölü 2A formülüyle buluyorum. Eksi B'miz eksi 3'tü. Bölü 2 A'sı 1'di. 3 bölü 2 olmuş oldu. R'yi bulduktan sonra biz K'yı bulmak için fonksiyonda yerine koyuyorduk. Hemen yerine koyalım. K eşittir. Fonksiyonda R'nin ifadesi 3 bölü 2'dir değil mi? Şimdi baktım arkadaşlar 3 bölü 2 yerine koydum. 3 bölü 2'nin karesi eksi 3 çarpı 3 bölü 2 artı 2 oldu. 9 bölü 4 eksi 6 bölü 2 artı 2 olmuş oldu. Şurası 9 bu arada, 6 değil. 3 kere 3 9. 9 bölü 2 olmuş oldu, tamam mı? Şimdi buradan payda eşitleyelim gençler. Burayı 2 ile burayı da 4 ile genişletiyorum. Bu durumda ne oldu? 9 eksi 18 artı 8 bölü 4 oldu. Buradan eksi 10, 9'a toplarsan eksi 1 bölü 4'te k olmuş oldu. Yani tepe noktam ne olmuş oldu? 3 bölü 2'ye eksi 1 bölü 4 olmuş oldu. Tepe noktasını bulduktan sonra 3 eksenleri kesen noktaları bulmamız gerekiyor. Hemen x yerine 0 veriyorum. Y eşittir 0, 0, 2. Yani 0'a 2 noktasından geçecek. Bu sefer y'ye 0 veriyorum. 0 verdiğim zaman x kare eksi 3x artı 2 eşittir 0. 2'ye 1, x'e x eksi olduğu için eksi eksi diye yazdım. Buradan arkadaşlar 0 eşitlediğimiz zaman x 2 çıkacak. 0 eşitlediğimiz zaman x 1 çıkacak. Yani burada y 0 olduğu zaman x 2 değer alıyor. 2'ye 0 ve 1'e 0 değerlerini alıyor. Y 0 olduğu zaman da arkadaşlar x'i bu noktalardan kesiyormuş. Hemen artık Grafiğimizi çizelim. X, Y diyelim şöyle. Baktığımız zaman hangi noktalar var? 1'e 0 var arkadaşlar. 1'e 0 noktası şurası. Şuna 1 diyelim. Birazcık daha şöyle çizeyim. Şurası 1 olsun. Şurası da 2 olsun arkadaşlar. Bakın 1'e 0, 2'ye 0 noktalarını yazdık. Bunlar tamam. 0'a 2 diyor. X 0 iken y'si 2'ymiş. Yani şurası olabilir. Şurası da 0'a 2 olsun bu nokta. Onun dışında bir de tepe noktam var arkadaşlar. Tepe noktam neydi? Bakıyorum 3 bölü 2 eksi 1 bölü 4. X'im 3 bölü 2 yani 3'ün yarısı 1,5 gibi düşünebiliriz. Şurada bir yerde 3 bölü 2 var. Eksi 1 bölü 4 de şurada bir yerde arkadaşlar. Eksi 1 bölü 4 diyorum. Şöyle şurayı da 3 bölü 2 diyorum. Şu ikisini birleştiriyorum. Burası arkadaşlar tepe noktasıymış, tamam mı? Ben şuna tepe noktası dedim. Şimdi bütün noktaları bulduktan sonra bakın en yukarıda birinci maddede A sıfırdan büyük olduğu için kollar yukarı demişti. Hemen tepe noktasından kolları yukarı olan bir parabol çiziyorum. Noktalardan değerek buradan başladım. Yukarı doğru çizdim. Buradan başlıyorum. Noktalardan değeceğim. Şöyle yukarı doğru çiziyorum. Biraz yamuk oldu. Şöyle birazcık daha toparlayalım. Tabii ki burası sivri olmayacak. Birazcık daha şöyle olacak. Bu şekilde olmuş oldu. Birazcık daha şöyle düzeltelim. Devam ediyorum. İkinci sorumuz arkadaşlar. Hemen ikinci sorumuzu da çözelim. Birinci maddeye baktığım zaman a eksi 1 arkadaşlar sıfırdan küçük olduğu için kollar aşağı. İkinci maddeye bakıyorum. Tepe noktası RK'yı bulacaktık. Hemen R eksi B bölü 2A formülünden bulacağım. B yok burada arkadaşlar. X'li ifadenin katsayısı olmadığı için R direkt sıfırdır. K'yı bulmak için ne yapıyorduk? K'yı da fonksiyonda R'yi bulduktan sonra yerine koyuyordum. 0 koydum, 16 olmuş oldu. K'da 16. Bu durumda tepe noktası x'i 0, y'si 16 olan noktamızdır. Geldik 3. madde, eksenleri kesen noktaları bulacağım. X'e 0 veriyorum. X'e 0 verdiğim zaman 16 çıktı y'si. Yani 0'a 16 noktasından geçer. Y'ye 0 verdiğim zaman da y 0 olacak. 0 eşittir. Eksi x kare artı 16 olduğu için eksi x kareye karşı yatıyorum. X kare eşittir 16 oldu. X buradan 4 olabilir. Bir de eksi 4 olabilir. Şimdi iki tane nokta buldum y 0 için. Yani 4'e 0 ve eksi 4'e 0'dan da geçiyormuş. Üçünü de bulduktan sonra hemen bunları arkadaşlar fonksiyonumuzu koordinat sistemimize taşıyacağız. Baktım hangi noktalar var arkadaşlar. Bakıyorum 4'e 0 var. Mesela buradan başlayalım. Şöyle 0'a 16 var. 4'e 0. Eksi 4'e 0. 0'a 16 zaten. 0'a 16'dan şu tepe noktasını bir halledelim. 0'a 16 şurası arkadaşlar. Şu nokta tepe noktasıdır. Buna bir T dedim. Onun dışında bu halledildi. Bu da halledildi. 4'e 0 var. Şurası 4 olsun. 4'e 0 noktası da burasıdır. Eksi 4'e 0'da yine aynı hizada şuraya eksi 4 diyebilirim.
Bütün noktalarımı buldum. Şimdi artık birleştirmeye geldi. Baktım kollar aşağı diyor. Hemen bu noktadan aşağı doğru olacak şekilde bir parabol çiziyorum arkadaşlar. Şöyle. Yani en uç noktası arkadaşlar şurası olacak şekilde çizdik. Geçiyorum. Simetri eksenini işleyeceğiz. Şimdi simetri ekseni dediğimiz şey arkadaşlar eksi b bölü 2a ifadesiydi. Eksi b bölü 2a ifadesi aslında şundan geliyor. Tepe noktası arkadaşlar en ortadaki değerdir aslında. En ortadaki bu ifadeni ortalayan, simetri ekseni doğrultusunda uzayan işte buradaki kısımdır. Bu R arkadaşlar aslında tepe noktasının R'sidir. İşte bu eksen de R'ye eşit olan o noktadan geçen x eşittir R doğrusudur. Yani x eşittir R doğrusu eksi b bölü 2a'ya eşittir. Buna da simetri ekseni diyorum. O zaman devam ettiğim zaman bir de şu var. A x eksi r'nin karesi artı k ifadesinde parabol bu şekilde de gösteriliyor bazen. Orada da arkadaşlar işte buradaki x eksi r ifadesi var ya, onu sıfır eşitlediğiniz zaman gelen r simetri eksenine eşit olmuş oluyor. Aşağıdaki parabollerin simetri eksenlerini hızlıca bulalım. Buradaki arkadaşlar eksi b bölü 2a formülünden b'si 16 idi. Eksi 16 çarpı bölü 2 çarpı a'sı 4. 4 kere 2 8. 16 ile sadeleştirdiğim zaman eksi 2. Yani buradaki x eşittir eksi 2 simetri ekseni olmuş oldu. Devam ettim. Burada yine eksi b bölü 2a'dan eksi 9 bölü 2 çarpı 3'ten şöyle 3'leri sadeleştirirsem eksi 3 bölü 2 eşittir x diyorum. Simetri eksenin bulunmuş oldu. Baktım parabolün diğer bir gösterim şekli x eksi r idi arkadaşlar bu ifade. Ne yapıyorduk? Demek ki r'si budur diyoruz. Yani aslında sıfırı da eşitleyebilirsiniz. Burayı sıfıra eşitlerseniz buradan r eşittir x eşittir 3 gelmiş oldu. Aynı şekilde burayı da sıfıra eşitlediğiniz zaman r eşittir x eşittir eksi 5 olmuş oldu. Devam ediyoruz arkadaşlar diğer sorumuza. Şimdi burada da parabolün simetri ekseni x artı 2 eşittir 0 doğrusu ise m kaçtır diyor. Hemen şurayı 0 eşitlediğim zaman x eşittir eksi 2. Yani simetri ekseni buymuş. Ben biliyorum ki simetri eksenim eksi b bölü 2a formülüydü. Eksi b bölü 2a formülüm bu eksi 2 eşit olacakmış. Bakıyorum eksi b buradan arkadaşlar eksi m. Eksi m yazdım bölü 2a. A m eksi 1'di. M eksi 1'de yerleştirdim. Neye eşitmiş? Eksi 2'ye eşitmiş arkadaşlar. Tamam mı? Buradan devam ettiğim zaman bakın eksi ile eksi artı oldu. Zaten bunlar birbirini götürdü. Hiç bakmıyorum. İçler dışlar çarpımı yapacağım. Şuraya bir parantez atalım. İçler dışlar çarpımı yaptığım zaman yukarıda m kaldı. Eşittir. Eksi 2 eksi 2 ile 2 çarptığımda eksi 4 m eksi 1 olacak. Eksi 4'ü dağıtıyorum. M buradan eksi 4m artı 4 olmuş oldu. Şimdi 4m'yi de bu tarafa aldığım zaman 5m eşittir 4. M buradan eksi 4 bölü 5 gelmiş oldu. Tekrar ediyorum arkadaşlar. Simetri doğrusuysa burayı 0'a eşitledim. 2'yi karşıya attım. Eksi 2 geldi. Yani diyorum ki eksi b bölü 2a ifadesi eksi 2'ye eşittir. O zaman eksiyi yazdım. B de buradan eksi m'ydi. Onu da yazdım. Bölü 2 tane a. A da m eksi 1 olduğu için yerine yerleştirdim. Buradaki eksiler birbirini götürdü. İçler dışlar çarpımı yapacaktım. O yüzden eksi 2 ile 2'yi çarptığım zaman eksi 4 m eksi 1 de çarpacağım birazdan. Eşittir m'ye diyorum. Onun dışında eksi 4'ü de attığımda eksi 4m artı 4 oldu. Eksi 4m'yi karşıya aldım. 5m 4'e eşitledim. M buradan 4 bölü 5 artı gelmiş oldu. Şurayı niye eksi yazdıysam. Artı 4 bölü 5 oldu. Şimdi devam ediyorum diğer soruya. Parabolün simetri ekseni 2 olduğuna göre m kaçtır? Hemen r eşittir 2'ymiş. Eksi b bölü 2a'ya eşitliyorum. Eksi bir de burada eksi var, artı oldu zaten. 3m artı 1'i direkt aldım. Bölü 2 tane a'ya baktım. 5. Buradan arkadaşlar şurası 10. İçler dışlar çarpımı yapıyorum 2 ile. 20 eşittir 3m artı 1 oldu. 1'i karşıya attım. 19 oldu. 19 eşittir 3m. M buradan 19 bölü 3 oldu. Tekrar bakalım. Eksi b bölü 2a dedik. Şurada eksi vardı zaten. Bu eksi birbirini götürdüğü için onu yazmadım. 3m artı 1 bölü 2a. A'sı 5'miş. Buradan 10 geldi. İçler dışlar çarpımından 20. 3m artı 1. 1'i karşıya attım. 19 geldi. Her tarafı da 3'e böldüm. 19 bölü 3 geldi. Devam ediyorum. Burada da yine fonksiyonun grafiğini çizin demiş arkadaşlar. Ben aslında buradan hiç kare falan almaya gerek yok. Ne yapıyorum? Diyorum ki parabolün bir diğer gösterimi olan şuradaki gösterim arkadaşlar a x eksi r'nin karesi artı k gösterimiydi. Buradan neyi biliyorum arkadaşlar? R'yi ve k'yı biliyorum arkadaşlar. O zaman ne yapıyorum? R'si arkadaşlar şurayı 0 eşitlediğimde çıkan sonuçtu. Yani 2 idi. Ve k'yı da biliyorum. K da buradaki ifade 3. O zaman tepe noktam 2'ye 3 mü gelmiş oldu? Evet. Şimdi burada da arkadaşlar A şuradaki kısımda olan ifade. A'da bir şey olmadığı için orada yazmadığı için A'da 1'dir. Onu da bulmuş oldum. Bunun dışında A'yı 1 bulduğum için kollar yukarı. Ve 2'ye 3'ten geçiyor. 1'i bulduk, 2'yi de bulduk madde olarak. Üçüncüdeyiz. Eksenleri kesen noktayı bulmak için x'e 0 veriyordum. Y eşittir x'e 0 verdiğim zaman ne gelmiş oldu gençler? 0 verdim, 2'nin karesi 4 artı 3'ten 7 gelmiş oldu. Yani 0'a 7 noktasından geçecek. Y'ye 0 verdiğim zaman ne geliyor? Yani şuraya 0 veriyorum. 0 eşittir x eksi 2'nin karesi artı 3. Hemen açalım burayı.
X'in karesi eksi 4x artı 4 artı 3'ten 7 gelmiş oldu. Eşittir 0. Şimdi burada bakıyorum arkadaşlar. Buranın iki katı artı karesi 4, 3 daha 7. Aynen. Böyle geldiği için arkadaşlar burada çarpanlarına ayrılmıyor. Ayrılmadığı için delta küçüktür 0 gelecektir. İsterseniz bakalım b kare eksi 4ac'den eksi 4'ün karesi eksi 4ac. Baktığım zaman 16 eksi 28. Buradan negatif bir ifade geldiği için reel kök yoktur diyorum. Ondan dolayı buradan kök çıkmadığı için diyorum ki y0 için ekseni kesmiyor. O zaman hemen bulduğum noktaları yerleştiriyorum. Baktım hangi noktayı bulmuştum? 2'ye 3 noktasını bulmuştum. Ve kollar yukarı. Ama bir de başka şurada 0'a 7 noktasını bulmuştum. Bakın 0'a 7 noktası da şurasıdır. Sadece bu iki noktayı kesen parabol mevcut. O zaman şu tepe noktası hangisiydi? 2'ye 3 noktasıydı. Şu tepe noktası. Tepe noktasından bir de kollar yukarı olduğu için iki noktayı birleştirerek yukarı doğru çizdiğim bu grafik işte benim parabolümdür. Arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi x ekseni kesmedi çünkü burada kök yok demiştik.